Bu maddelerden bir tanesi apigenin dediğimiz bir madde. Deriyi ultraviyole ışıklarına karşı koruyor. Brokoli de var, lahana da var, soğanda var, tahılda var, domateste var, elmada var, kiraz, üzüm ve çayda var. İçtiğimiz normal siyah çayda var. Diğer madde körkümin dediğimiz madde. Bu maddenin de köri tozu olarak marketlerde satılıyor, tümerik olarak da piyasada tabletleri var. Bu maddenin de melanom hücrelerinin çoğalmasını engellediği ve bu hücreleri ölüme programladığı bilimsel olarak gösterilmiş. Onun için herhalde diyete arada köri tozu eklemekte yarar var. Güzel bir lezzet veriyor gıdalara, özellikle tavuğa veya siyahte güzel bir tat veriyor denilebilir. Resveratrol çoğumuzun bildiği bir madde. Bu üzümün e, kabuğunda bulunuyor. Özellikle siyah üzümün kabuğunda bulunuyor. Kırmızı şarapta bulunuyor ve fındıkta bulunuyor. Kuersetin bir başka madde. Elma ve soğanda bulunan bir flavonoid. Melanom hücrelerinin çoğalmasını bilimsel olarak inhibe ettiği gösterilmiştir, engellediği gösterilmiştir. Bilinen, e, klasik olarak bilinen maddeler bunlar ve içerdiği gıdaları da söyledim.